Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber otele geldik. Böyle bir otel. Maalesef bugün enayi Roblox kurucusu yanımızda değil.
Ne diyorsun lan?
Evet arkadaşlar, yanımda yine Roblox kurucusu, yani ismi Taylan arkadaşlar. Taylan, hoş geldin kardeş.
Hoş buldum.
Arkadaşlar, Taylan hatırlıyorsunuz ki 3 videomda, 2 videomdan beri hala burada. Akumu videosunda buradaydı. Midnight ya işte bu videolarda full Taylan var arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi bugün Midnight Motel, yani gece otele geldik. Bak o arkadaşlar, bakın muz çalışmıyor. Bu hiç olmadı. Bunu hiç beğenmedik biz. Olmaz bu.
Olmaz.
Olmaz.
Hadi artık anahtarımızı alalım.
Kanka, sakın bir daha yukarıya çıkma. Sen yine sıkıştın. Çünkü arkadaşlar az önceki videoda sıkıştı bu geri zekalı.
Tamam.
Merhaba, otele hoş geldiniz. Bu otel dünyanın en iyi oteli kesin. Çok belli ya.
Evet.
Kanka, duvarda kapan var Allah'ın aşkına. Buranın neresi iyi ya? Buranın neresi iyi? Biz ayı mıyız ya? Kapan var. Kocaman kapan.
Bak burada da maske var oğlum, maske var.
Kanka 6.
Hadi anahtarımızı.
Kanka bize 6. odayı verdi. Yazıklar olsun, ben 5 bekliyordum.
Ben 7 bekliyorum.
Kanka, sen de bagajını al hadi. Hadi gidiyoruz o zaman. Ya bir de aşağı katı vermiş. Gel gel, bir de aşağı katı vermiş.
Abi ya.
Abi neden? Açtım açtım kanka, sorun yok. Selam. Oo, iyi lan aslında o da. Şş, ben beğendim.
Evet. Bu ne? Burası ne?
Oğlum her gel gördüğüm otoboka girmesen olmuyor değil mi? Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada yani bu videoların emeğinize karşı bir like bir de bir abone alırız.
Bagajı niye atma? Burası.
Kanka ısıtıcı nerede? Bu mu? Açtım ısıtıcıyı. Ah, bu daha iyi. Hadi gidelim bir şeyler alalım. Dur, ben pizza sipariş ediyorum.
Değil değil, kebap. Kebap.
O maalesef olmuyor. 3 tane pizza isteyeceğiz. 3 tane pizza söylüyorum.
Tamam hadi o zaman.
Biz kartla mı nakit mi? Nakit, nakit, nakit.
Nakit abi nakit.
Nakit, nakit. Bence de nakit. Şimdi kart şey yazıyor ya. Anladın sen. Peki lütfen geldiğimizde parayı hazır tutun. Ha, para para.
Sana ne?
Parayı hazırlıyorum. Hazırlıyorum. Tamam, hazırladım parayı.
Para nerede?
Ben koydum.
Tamam.
Ben koydum.
Arkadaşlar pizza abi İnşallah Domino's gelmez.
Suat abi bunu yapacak. İnşallah. Lan.
Siz kimsiniz? Bu benim odam. Efendim? Yanlış bir yer, kardeş, burası bizim odamız.
Bizim bu.
Ya bunun arası 9'muş. Ya o zaman niye geliyorsun lan? Git lan git. Allah Allah.
İlk.
Lan kapı kapandı.
Oh. Yes.
Oğlum, oğlum burada niye bant var?
Hadi ya ben acıktım.
Affedersin ama bizi biri mi bağlayacak, Allah Allah.
Bence biz birisini bağlayacağız.
Olabilir. Taksi geldi lan. Taksinin ne alaka?
Aa, dur dur ben pizzayı alırım.
Taksi. Taksi? Ya bu pizzacıysa artık yuh derim yani. Pizza taksiciyle mi geliyor? Ya yuh ama ya yuh. Kanka pizzalar hava sanırım ama neyse.
Kanka pizza tam bu kadar kaslı. Pizza nerede?
Kanka pizzalar sanırım biz havayı... Aa gelmiş gelmiş. Aga be. Baksana be. Pro pizzacıda çalış. Adama parayı verdin mi?
Tamam. Ben verdim verdim. Adam 50 dolar istedi ya bir tane pizza için.
Kanka, bir şey diyeceğim ha. Bence bu bantta bir şey yap. Biz bu bantlardan bir şey yapacağız.
Bilmiyorum. Al.
Yatakta hamam böceği var.
Hani lan. Ay!
Senin kafanı sikeyim.
Koş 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 koş. Böcek spreyi isteyeceğim. Arkadaşlar bakın, geri zekanın yürüyüşüne bakar mısın?
Trump gibi yürüyorum.
Sir. Beyefendi bizim
Oğlum burada Jason'ın maskesi ne işe yarıyor?
Oh my god, Jason mı? Bak sprey. Ya bizim odamızda neden böcek var? Allah'ınız aşkına sorabilir miyim ya?
Al şunu al şunu.
Ya hadi hadi konuşacağını alalım şunu ya. Lan oğlum alsana.
Ah, hadi.
Allah'a şükredelim. Evet, Türkçesi o kadar güzel ki tahta kurusu sprey mükemmel.
Oğlum kapıyı ya.
Nasıl yapıyoruz? <laughs> Ya bir basam buna aynen.
Ah. Oğlum televizyon gel misafirliğe.
Yapıyoruz ki.
9'a gidelim, gel 9'a.
Ha, 9'a gidelim. Bir Kanka kanka, kanka duyuyor musun?
Oğlum adamlar lambayı.
Bir yerde takım şarkısı çalıyor. Rainy time.
Aa.
It
Gel 9.
me.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Aa!
Kardeşim. Kardeşim. Kapa lan müziği. Kapa lan müziği.
Oğlum bak bize kaybet.
Lan. Lan. Ha kapattı sonunda geri zekalı.
Lan oğlum.
Keltoş.
Allah kapı
Keltoş. Gel gidiyor.
Koş.
Hadi gel biraz televizyon izleyelim ya. Gel şu Türkiye Hollanda maçını izleyelim.
Gel.
Televizyon bozuk. Hey yo what the Oh!
Allah.
Hey yo what the Giga Oh hey bro.
Oo, oy.
Allah belanı versin, Allah belanı versin.
Lan.
Yatırmadınız. Faturaları yatırmadınız.
Gel gel gel.
Para açılmıyor ki. Resepsiyonun elektriğini kapattığını bildir. Allah belanı versin sen resepsiyon. Kesin resepsiyon yerinde değil, değil mi?
Ha.
Bakalım. Yani sen niye gibi yürüyorsun? Elektrik kesildi. Allah'ın belası.
Kanka bir tane adam sen.
Ben bakarım.
Bir tane adam sen. Gel.
Hani nerede?
Bu.
Ha ha ha.
<laughs> Abiciğim. Tamam halletti.
Evet.
Halletti halletti gidiyoruz.
Yok.
Bütün odamızda bir şeyler var değil mi? Bir de kapıyı açık bırakmış. Geri zekalı ya. Lan.
Lan.
<laughs> Oo, hey yavaş lan hayvan.
Aa!
Oğlum her otoboka gelmeyin ya. Oğlum sen niye Obama'ya benziyorsun lan?
Otel müdürü.
Yarın ücretsiz bir şey kullanabiliriz dedi. Ne ücretsiz bir şey kullanacağız? Beleş.
Telefon mu? Telefon herhalde.
Seni dışarıda bırakacağım. Hoş müdür şunu da al, bunu da al, bunu da, bunu da al, bunu da al. Biz pizzamızı ne zaman yiyeceğiz?
Gel yiyelim.
Müdür, aldık ama.
Bir de 50 dolar verdim ya.
<laughs> Vallahi sana giren girdi, bana girmedi bir şey.
Parayı geri sen almasını bilirim.
Bana ne kardeşim, o benzinin fiyatını ödeyen benim. Arabayı
Ya bir kere
ben aldım.
bir
Dur bakıyorum ben. Bekle. Merhaba. Bu 6. oda mı? Mutfağa mı?
bak şurada. Kapıyı kapat. Ya kapıyı kapatamam ha.
Ben galiba. Ben niye galiba atayım?
Sen kapat.
Biz niye mutfağa gidiyoruz?
Mutfak niye orada?
Mutfak harbi niye burada? Hayırdır mı?
Lan.
Kokoreç. Aç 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 aç. Gir amına. Bas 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 gir. Selamünaleyküm kardeş. Hayırdır hayırdır.
O.
La. Kardeş hayırdır la.
Aç. Sen 6. şeyde yaşayacaksın, ben burada.
Oldu canım.
Tezgah lan bu.
Aa o zaman pizzalar benim oldu lan.
Tezgah lan. Lan!
Ya. Bak bakayım buraya. Bak lan buraya.
Camını kıracağım.
Allah belanı versin. O yine bug'a girmiş oyun.
Bana geldi lan. Bana geldi. Boş ver, hakkını verdim.